E, on senedir de arkasında e, Kayserispor'un Süleyman Hurma var. Süleyman Hurma Kayserispor için de çok önemli bir isim gerçekten. Bu sene de geçen sene geçirdikleri kazayı atlatıp bu sene Süper Lig'e dönecekler inşallah.
Anıl. Anıl'ın pası. Şimdi sağ kanada doğru. Orta geldi. Ceza sahasına doğru top direğe çarptı. Dışarı çıktı. Top direğe çarpıyor. Dışarı çıkıyor. Serkan Kurtuluş. Sağ kanatta bindirmeyi yaptı değerli izleyenler. İşte Serkan'ın ortası. Top kaleye doğru yöneldi. Üst direk ve ardından dışarı çıktı. Pozisyon tekrar görüntüde. Kayserispor sezona Mutlu Topçu'yla başladı. İlk dört hafta sadece ligde bir galibiyet almıştı sarı kırmızılı takım ve ardından da burada yardımcı antrenörlük yapan Cüneyt Dumlupınar göreve getirilmişti ve son haftalarda da büyük bir çıkışı var Kayserispor'un.
Çok başarılı, çok başarılı bir pozisyonda şu anda.
Birincilikte de
Yani şu kupa maçlarının son on altıya kaldığı eşleşmelere bakıyorum. Lafım yarı kaldı, yarıda kaldı maç başlamadan önce. Dünkü karşılaşma Trabzon Sivas uzatma. Ardından Mersin Karabük uzatma. Bursa e, Başakşehir uzatma. Bugünkü karşılaşma P T T Ligi'nin lideri, Süper Lig'in lideri ve yani o kaliteyi şu anda e, kupa maçları gösteriyor. Gerçekten e, çok güzel eşleşmeler oldu. Bugünkü karşılaşmada da zevkli bir mücadele bizi bekliyor.
P T T birinci Lig'de liderlik koltuğunda oturuyor Kayserispor takımı değerli izleyenler.